Bu toprakta yaşayan insan otomatik olarak soracak kendine. Soracak, ben kimim? Ben kimim? Ben söylüyorum size. Ben Cumhuriyetçi Vatansever Hareketi'nin birinci sıra üyesiyim. Burası lider partisi değil. Üye şeyde, partide görev de almayacağım. Birinci sınıf üyesi olacağım, yazarlığını yapacağım, arkadaşlarımın manevi arkadaş olacağım, dava arkadaş olacağım. Ama ben sorusunun cevabı şudur. Ben Milli İstiklal Savaşı'nın çocuğuyum. Ben bir milli iradem var. Ben insanım. Benim onurum var. Ben utanıyorum borç almaktan. Bu adamların köpeği olmaktan utanıyorum. Bana köpek gibi davranmalarından, bana gelip beni ciddiye almamalarından, benim böyle oyun dışında bana böyle şeyleri, akşamları benim karşıma Abdülkadir Selvi gibi, Hacı Yakışıklı gibi, Şaban gibi adamları çıkartmalarından utanıyorum ya. Benim zekam değil o. Benim aklım değil. Benim aklım Fatih'tir, El-Biruni'dir, Kanuni'dir, Mustafa Kemal'dir, Cumhuriyet'tir. Şuraya bak. Bizi kerizlemeye getirmişler kırk senedir. Bir enayilerine getirmişler. Vuracaklar elimizden, yaylalarımızı alacaklar. Bu yaylalardan geçiş yok. Bu yay ovalardan geçiş yok. Dün Serkan'la gittik. Adam çaresiz. Kime gideyim, kime gideyim demiş. Demiş ya televizyonda gördüm bir deli olan var. Gitmiş, bir deli olan dedi, gel bize de bir şey yap dedi. Gittik.